Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Sema sessizliğini çok fena bozdu. Kalp krizi geçirdiği konuşuluyordu, bombalar arka arkaya patladı. Meğer perde arkası. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan geçtiğimiz haftalarda elenen Sema Aydemir, milyonları şok içerisinde bırakacak bir açıklamada bulundu. Hastalıktan dolayı ayrıldığı, hatta kalp krizi bile geçirdiği konuşuluyordu ki, bombalar en sonunda arka arkaya patladı. Peki, Sema Aydemir yarışmadan ayrılmasının ardından nasıl bir açıklamada bulundu? Her bölümü büyük bir keyifle izlenen Survivor yarışmasından geçtiğimiz haftalarda elenen Sema Aydemir, yürekleri sızlatmıştı. En başarılı kadın yarışmacılar arasında ilk üçe giren Sema Aydemir'in vedası kafalarda soru işaretlerine neden olmuştu. Sosyal medyada çıkan iddialara göre ise Sema Aydemir, yarışmadan hastalığından dolayı ayrılmıştı. Peki, Survivor yarışmasından neden Sema Aydemir ayrıldı? İddialara göre Sema Aydemir eleme potasına girince Acun Ilıcalı'yla görüşmeler yapmıştı. Ayşe Yüksel'in eleneceği iddia edilirken, Sema Aydemir'in elenmesi kafalarda soru işaretlerini artırmıştı. Sema Aydemir'in uzun süredir süren sessizliği ise hayranlarını korkutmuştu ki, çok geçmeden Sema Aydemir'in kalp krizi geçirdiği iddia edilmişti. Sema Aydemir'den gelen hastalık açıklaması ise noktayı koydu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından sonra sosyal medya üzerinden bir paylaşım yapan Sema Aydemir, mücadelem daha ilerisini görmeme yetmese de şunu söylemek isterim ki yarışmayı sağlık sorunlarım sebebiyle bırakmadım. Son 58 gün yaşadığım rahatsızlık zaman zaman çok zorlasa da, benimle eleme potasında olan takım arkadaşlarım benden daha başarılı oldukları için maceram bitti, sözlerini dile getirdi. Survivor yarışmasından sonra hastanede tedavi gören Sema Aydemir, gayet iyi olduğunu da dile getirdi. Survivor Sema'nın normal SMS sistemiyle elendiğini ise İhsan Tarkan, Ekstra masasında açıklamıştı. İhsan Tarkan, Barış Murat Yağcı hakkında da böyle iddiaların çıktığını ama bunların tamamen yalan olduğunu duyurmuştu. İhsan Tarkan'ın ardından Sema Aydemir de sağlık sorunları yüzünden elenmediğini açıklayarak gerçekleri gün yüzüne çıkardı. Sizler Survivor Sema'nın vedası hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.